El iyisi diye bir laf var. Ele karşı iyi, güler yüzlü, cömert, elindekilere, evdekilere karşı bencil ve zehir saçanları kasteden bir ifade. Ve gerçekten çok da güzel bir ifade. Ve Türkiye'de bunun birçok örneğini görürsünüz. Evinde evladından, eşinden, annesinden, babasından, etrafında, dostundan, arkadaşından, sevgilisinden her şeyi esirgiyen, her şeyi böyle sıkı sıkı tutan, parasını malını paylaşmayan ama dışarıya saçan bir güruh var. Ve bunların sayısı oldukça yüksek. Mesela Türkiye'de kapalı bir salon vardır. Tabii eskilerde bu vardı. Hiç girilmez, sadece bayramlarda ya da misafirler geldiğinde açılır. Ya da dolaplarda saklanan tabaklar, çatallar, bıçaklar vardır. Onlar yine misafir geldiğinde çıkartılır. Veyahut bayramlarda evler köşe bucak temizlenir. Gelenler aman kınamasın, ayıplamasın diye. Bizi takdir etsinler, beğensinler diye. Ve genelde eşyalarımız da çok pahalıdır. Yine el aleme karşı iyi görünmek niyetine. Bu durum bize şunu anlatıyor. İnsan elindekilere, kontrol ettiklerine karşı zulmeden bir varlık. Fakat dışarıya karşı kendini beğendirmeye çalışan, takdir görmeye çalışan, içindeki değersizliği başkalarından alacağı değerle, saygıyla, takdirle gidermeye çalışan bir varlık. Dediğim gibi bunların sayısı yüksek. Fakat içsel mutluluğunu sağlamış, gelişmiş, kendini tamamlayabilmiş ya da tamamlama adımında ilerleyen, olgunlaşma yolunda giden insanlar, el alemin saygısını, el alemin vereceği itibar değeri pek düşünmezler. Onların bütün derdi kendi içsel mutlulukları ve etrafındaki insanları mutlu etmektir. Sadece evdekilere ya da dışarıdakilere karşı cömert olmak ya da iyi olmak değil, herkese karşı iyi olabilmek, paylaşımcı olabilmek, insan olmanın ve merhametin bir gereğidir. Diğer türlü göreceli ya da seçilmiş bir paylaşım ve cömertlik oluyor aynı zamanda. Yusuf Atılgan Aylak Adam'da bir mahalleyi tanıtır. Orada gezen bir karakter vardır. Hiçbir şey umrunda olmayan ve sürekli bir şey arayan bir C karakteri. Bir sokağa girer ve Yusuf Atılgan o sokağı şöyle tanımlar. Burada yaşayan insanlar sadece başkasının saygısını kazanmak için ya da yitirmemek için her şeyi yapan ve yaşayan insanlar der. Ve biz gerçekten böyleyiz. Kendi değersizliğimizi, içimizdeki sevgisizliği ve boşluğu başkalarından alacağımız değerle kapatmaya, gidermeye çalışıyoruz. Aklımızla, fikrimizle, zekamızla, bilgimizle değil, onları eşyayla, kılıkla, kıyafetle ya da verdiğimiz paralarla kandırmaya çalışıyoruz. Çünkü saygı görmek zorundayız. Çünkü kendimizi yüceltmek zorundayız.
Diğer türlü kendimizi yüceltecek, büyütecek ve kabul görecek hiçbir alışkanlığımız, hiçbir özelliğimiz yok. İşte bu yüzden ülkede birçok insan, belki dünyada da benzerdir. Elin iyisi, evin zehridir.